Hala bitiremedin mi?
Bitmek üzere.
Çok yavaşsın. Bu yavaşlıkla hastayı öldürürsün sen. Aklın başka yerde anlaşılan.
Ya sen benden ne istiyorsun Allah aşkına?
İşini doğru düzgün yapmanı. Ama eğer zor geliyorsa...
Emre yeter. Gerçekten. Ben burada sadece işimi yapmaya çalışıyorum. Tamam, aramızda ne olduysa oldu. Bitsin artık. Yeter, daha fazla yorma beni. Bana böyle davranmaktan vazgeç.
Benim karşımda böyle konuşma cesaretini o Bora denen adamdan alıyorsun herhalde. Nasılsa yeni sevgilin hastanenin ortağı, öyle ya.
Ne cesareti. Sen benim söylediklerimden bunu mu anlıyorsun? Ne alakası var bunun Bora'yla?
Yok mu?
Yok tabii. Senin de bana böyle davranmaya hakkın yok.
Şöyle bir özetlersek. Yaşadığımız onca şeyden sonra bir anda bir adam geliyor. Onu sürekli senin yanında görüyorum. Pat! Adam birdenbire hastanenin ortağı oluyor. Sonra bir bakıyorum. Aa, tesadüfe bak. Bu adam Zeynep Hanım'ın sevgilisiymiş. Şimdi sen söyle. Sen olsan nasıl davranırsın?
Ben sana niye dert anlatmaya çalışıyorum ki? Tamam. Sen nasıl istersen öyle davran. Nasıl düşünmek istiyorsan öyle düşün. Sana bundan sonra anlatacak tek kelimem dahi yok.
Hayatım nihayet gelebildin.
Çıkabilirsiniz artık. Parti marti yok. Bitti parti.
Tarık ne yapıyorsun?
Sen ne yaptın sanıyorsun Meltem?
Tarık'cığım biraz sakin olur musun? Bak o kadar insan var hayatım, lütfen.
Umrumda değil.
Sevgilim ben anlamadım ki ne yapmışım. Niye bu kadar öfkelisin? Bak Tarık artık kalbimi kırıyorsun, haberin olsun.
Anlamıyorsun öyle mi? Tamam. Daha açık konuşalım o zaman. Ya sen Sıla'ya nasıl ilişki içirirsin? Delirdin mi?
Sana böyle mi söyledi? Bütün bunların sorumlusu benim yani, öyle mi?
Ben ne olduğunu çok iyi biliyorum Meltem. Bir daha böyle bir şey yapmaya kalkarsan eğer...
Ne? Ne olur bir daha böyle bir şey yapmaya kalkarsam? Sen beni tehdit mi ediyorsun ha? Yazıklar olsun. Resmen kör olmuşsun. O kız senin gözünü kör etmiş.
Meltem sabrımın sınırındayım, zorlama. Bu saçma oyunlarından da yalanlarından da bıktım senin. Rahat bırak o kızı. O kız senin oyuncağın değil, yeter.
Asıl ben senin bana böyle davranmandan bıktım. Ben senin sevgilinim. Ben senin evleneceğin kadınım. Bana neydi belirsiz bir kadın için böyle davranamazsın.
Güzel. Devam et sen böyle. Sen böyle devam et. Ben sana nasıl davranacağımı biliyorum, merak etme.
Tarık! Tarık!